Bir şey oldu sanıyorsanız daha hiçbir şey olmadı. Büyük bir hareket çok kısa zamanda başlayacak. Bu ani olacak. Ve dijital altın olarak görünen belirli kripto paralara da hücum başladı. Ne oldu? Bitcoin en önemli kripto para olarak, çünkü dijital altın ünvanını taşır. Neden? Merkezi değildir ve sınırlıdır.
Ve sınırlı.
Altına çok benziyor. Yapısı dijital altın diye geçiyor. Adı ondan Bitcoin. Diğer kriptoların yanında en başta görülmesi gereken. 3800 dolardan 8000 dolarlara aştı. <clears throat> Şu son 1,5 ayda büyük hareketler olmaya başladı. Bunun farkında olanlar yavaş yavaş hazırlanıyor bir şeye. Farkında olmayanlar daha izliyor. Ya olmaz mı olmaz, anında olur. Anında olacak. Çok hızlı olacak. Servet transferi. İnsanlık tarihinin en büyük servet aktarımı yaşanacak. Hazırlananlar burada kendini koruyabilecek. Bakın, bu çok önemli bir konu. Toprak da korur sizi belirli bir miktarda. Ama şey demiyorum, spekülatif lüks konut <laughs> değil, toprak diyorum.
JP Morgan dünyanın en büyük yatırım bankalarından bir tanesi. Belki en başta da sayılabilir. 2011 yılından beri fiziki gümüş stoğu yapıyor.
Evet.
Yani daha önce hiç fiziki stok yok elinde. Hep kağıt olarak var, travel olarak var. Ama 2011'den beri tarihin bir özel şirketin yaptığı en büyük, tarihteki en büyük stoğu yaptı. Şu anda en son rakamlara göre 250 milyon ons ağırlığının üzerinde bir gümüş varlığı biriktirmişti fiziki olarak kasalarında.
Evet. Neden yapıyor değil mi? Soru işareti.
Neden yapıyor?
İşte hazırlanıyor. Tarihin en büyük servet transferine hazırlanıyor. Bir. İki. Çin dünyanın en büyük altın üreticisidir. Ve 1 gram altın bile ihraç etmesi yasaktır. Hepsini kendi elinde tutuyor ve piyasadan da toplayabildiği kadar altın topluyor. Neden? Rusya altın topluyor yıllardır. Hatta açıkladılar. Bundan 2 yıl mı önceydi, 3 yıl önce altın diye bir para biriminden Türkiye Cumhuriyetlerinden birlikte ona geçeceklerini ileride. Çin de benzer sözler etti. Büyük bir parasal reform, hatta devrim geliyor. Bu çok kısa zamanda olacak. Yani bizden sonraki jenerasyon değil. Bu yıllarda olacak. Çok yakın zamanda. Aynı şeye benzetiyorum bizim durumumuzu, biliyor musunuz? Hani 1989 yılında biz Berlin'de toplantı yapsak desek ya Sovyetler yıkılacak. Hadi be derdi herkes. Ne oldu?
Bir yıl sonra ayaklanmalar, onun bir yıl sonrası Sovyetler yok oldu. 90 yılında duvarı yıktılar, 91 yılında da Sovyetler Birliği dağıldı. Aynen böyle olacak. Çok hızlı olacak. Çok hızlı. Hazırlıklar yapıldı. Bütün dünya hazırlanıyor. Bunu yaparken sadece parasal anlamda servet transferine hazırlık dışında dünyadaki jeopolitik anlamdaki statüko, paradigma değişecek. Türkiye burada çok iyi bir rol oynayacak. Hiç korkmayın.
Türkiye'nin güveneceği şey ne peki burada?
Türkiye'nin güveneceği şeyi, Türkiye'nin topraklarında yeni bilişim ve teknoloji çağında zaruri olan bütün madenler mevcuttur.
6-7 ay önce Rusya çok şaşırtıcı bir iş yaptı. Bir internet sitesinde bir makale yayınlandı ve o makalenin içerisinde fotoğraflar vardı. O fotoğraflarda Rusya'nın hazinesinde bulunan altın ve gümüş stoklarıydı. Şimdi biz bunu biliyoruz yani. Mesela Amerika'da Fort Knox vardır. Bunların sözde saklandığı, orada mı değil mi o da belli değil ya. Bunun 100 metre ötesinden belki 1 kilometre ötesinden geçemezsiniz, görüntü alamazsınız. Böyle korunaklı yerler. Ama Rusya bu elindeki hazineyi servis ediyor dışarıya. Bunun bir anlamı olmalı değil mi?
Evet. Evet. Anlamı var. Çin de hatta şöyle yapıyor. Asıl rezervlerini açıklamıyor. Ama en büyük stoklara sahip olduğu biliniyor piyasada artık Amerika'ya da geçtiğinde. Neden? Amerika'nın stokları reel mi değil mi bilinmiyor bile. Çünkü hiç kontrol edilmedi o günlerden beri Fort Knox'un. Servis etmesi bir mesajdır. Dolara karşı bir mesaj. Bak ben hazırlandım. Dikkatli ol.
Ve yarın bu sistem çöktüğünde, yani dolar değerini kaybettiği zaman benimle ticaret yapabilirsin, benim elimde sağlam para var anlamına mı geliyor bu?
Bakın şöyle olacak. Doları yıkmak istiyorsanız karşıt bir sisteminiz olması lazım. Onun hazırlığı yapılıyor. Biz hazırlandık diyorlar. Ama seninle ticaret de yapacağız diyorlar. Hiçbir zaman, hiçbir zaman burada yanlış anlaşılıyor bu işler. Biri birini tamamen yok edip soykırımı gibi ezmek iste, öyle bir şey olmayacak.
Ya şimdi 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman, ilan edildiği zaman veyahut da yeni bir devlet kuruldu zannediyor insanlar. Hayır, yeni bir devlet kurulmadı, bir rejim değişti. Daha öncesinde Osmanlı vardı, daha öncesinde Selçuklu vardı. Yani bu binlerce yıldır var olan bir devlet. Değişmiş yani, sistemler, devrimler yaşanmış. Ama devlet varlığını devam ettiriyor. Buradaki bu bunun gibi değil mi? Yani Çarlık Rusyası mesela bir devletti. Bolşevikler ayaklandı, devrim oldu vesaire. Komünizm geldi. Rusya devam etti. Hala bir Rusya var orada yani. Dev gibi bir Rusya var ya.
Onu diyorum. Birleşik Krallığa bakın. Aynısı.
Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya'ya gidin. Yani Almanya'nın da öncesinde öyle değil mi?
Almanya aynısı tabii.
Yani Weimar Cumhuriyeti, onlar ise Alman İmparatorluğu. Yani insanlar şey zannediyor. Biz bunları söylediğimiz zaman Amerika yıkılacak. Ya git, öyle dediğimiz de o değil zaten. Amerika yıkılacak değil. Amerika bir olay yaşayacak. Sadece Amerika değil, bütün dünya bu yaşananın artçı sarsıntıları olacak.
Evet. Evet.
Ve biz bunları hepsini yaşayacağız, göreceğiz ve çok yakın bir zamanda olduğunu söylüyoruz.
Çok yakın bir zamanda olacak ve ani hareketler göreceksiniz. Dolar yıkımı başladı mı birdenbire Rusya'ydı, Çin'de, hatta Brezilya çıkacak diyecek bak ben dolar kullanmıyorum artık. Çünkü ham maddeleri var adamın. Satmaz dolarda.
Bir de şu yok mu? Şimdi Amerika diyoruz ya, biz burada konuşuyoruz. Aslında Amerika'nın homojen bir yapı olmadığını sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Orada iki kutuplu bir yapı var. Yani bir küresel sermaye denilen bir yapı var. Bir de orada Pentagon etrafında konumlanmış.
Bravo.
Birisi FED diyelim tarafı, birisi Pentagon tarafı.
Hı hı. Hı hı.
Ulusal Amerikan derin devleti.
Evet.
İki tane derin yapı var burada. Şimdi Amerika diye şey yapıyoruz ama hangi Amerika? Bir de bu soru var.
Tabii.
Yani bu dolar sistemini koyan da zaten bu ulusal Amerikan değil, küresel sermayeci. Sen içinden geldiğin gruptan bahsediyorum. O zaman şimdi bunlar buradan kayıyor. O zaman biz direkt Amerika olarak bir şey görmememiz lazım.
Çok doğru diyorsun. Çok doğru diyorsun. Amerika zaten belirli bir savaşın içinde. Bu iki kutubun arasında. Pentagon'dan o küresel sermaye arkasında olan para lobisinin. Pentagon şimdi baskın çıkmaya başlıyor. Ve Trump geldi. Herkes inanmıyordu Trump'ın gelebileceğine. <clears throat> Neden geldi? Dünyada sert bir rüzgar esiyordu değil mi? Amerika güç kaybediyordu. Hem Orta Doğu'da hem görünümde hem dolarla Avrupa'nın ayaklara kalkması o zaman Trump'ın gelmesinden önce Avrupa'da zaten avroyu kullanma, dedolarizasyon hareketleri başlarken tam yıkılabilecek gibi gözüken Brexit konuları açılırken kim geldi birden? Hırçın bir adam geldi. Çünkü o Amerika'yı yine büyük yapacağım diyerek sloganından topladı toplumu. <clears throat> Arkasına toplaması, hırçın konuşmalarından sert adam devri. Unutmayın. Her şey birbirine ilintili bağlıdır dünyada. Hırçın adam devrinde başka neler oldu? Putin'in yükselişi, Trump'ın gelmesi, Macaristan'a bakarsanız başındaki liderlerin, birçok ülkelerdeki liderlerin hırçın adamlar. Biraz daha otoriter, daha totaliter insanlar. <coughs> Bizde de benzer rüzgarlar esiyor. Bu dönem bitiyor. Bu dönem bitiyor. Bu devletler devam edecek elbette. Ama yeni bir dalga gelecek. Bu 2023'ten itibaren dünyada çok değişik bir lider profilinde devam edecek dünya. Çok farklı bir dünyaya gireceğiz. Yeni bir para birimi, yeni bir parasal sistemi olan, statükonun değişmiş olan, paradigmanın değişmiş olan ve artık teknolojik bir girişimde bulunan dünya. Bakın manidar bir şey oldu. Geçen hafta NASA bir açıklama yaptı. Amerika Ulusal Uzay Ajansı.
2024 yılında yine Ay'a gidiyoruz dedi 55 yıl sonra. 2024. Neden o rakam? Çok manidar. 23 mihenk taşı. 24'te ne diyor? Uluslararası işbirliğinden diyor. Ay'a gideceğiz ve bu sefer kalacağız. Girin YouTube'da hepsi onların şeyine bir bakın, NASA'nın açıklama. Evet. Aslında muazzam bir yeni insanlığı sergiliyor size. Burada her şey değişmeye başlayacak. Değişim bitmiş olacak. Yeni safha, yeni bir çağa başlarken biz de Ay'a gidiyoruz diyor. Ve uluslararası bir çalışma olacak. Burada Türkiye'de olması lazım. Benim kendi düşüncem. Bizim Türkiye olarak çok önemli konuları kaçırmamamız lazım. Gelecek çağda, uzay çağında biz de rol oynamamız lazım. Bizim de var ulusal uzay ajantası ama fonlaması ne kadar? Açıkçası. Milyarlar oraya sokmamız lazım. Çok önemli. Çok önemli.
Avrupa Uzay Ajansı'nın da Ay'la ilgili bir çalışması var. Aşağı yukarı o yıllarda Ay'da üs kurup hatta Ay Köyü, Moon Village diye bir yer orada kurma şeyleri de var.
Evet.
Bunların hepsi üst üste denk geliyor yani.
Hepsi üst üste. Çin'in var, Japonya'nın var ama işbirliği olacak. Hepsi birlikte orada uzay istasyonu kuracaklar. Modüler uzay istasyonları, ayın üstüne bir üs kurulacak. Oradan Mars'a ve diğer gezegenlere açılacağız diyor. Derin uzay çağı başlıyor. Bu neden? Dünyada da devasa bir bilişim değişimi yaşanacak. Şu anda düşünemeyeceğiniz bir şey olacak. Yeni bir internet sistemi gelecek. Yeni dijital birimler, yeni teknolojiler aniden gelecek. İnsan oğlu bu çağları hep böyle parasal değişim devirlerine bir bakın dünyada. Ardından ne oluyor biliyor musunuz? Teknolojik böyle atlama yaşıyoruz. Kuantum atlaması. Aynısı gelecek. Ve ne diyoruz? 2023-24. O kadar az zaman kaldı ki.
Evet. Deniz Müzesi'ndeki konferans vardı ya, kripto para konferansı.
Heh.
Orada sen bir cümle kullanmıştın. Oradaki dinleyicilerin çoğu da onu anlamadı, ıskaladı yani. Bu işin biraz felsefesiyle alakalıydı. Bitcoin'in sunduğu veyahut da vaat ettiği hizmetin özgürlük anlamına geldiği aynı zamanda. Şimdi burada bir özgürlük meselesi var. Biraz onu istersen aç ama şunu soracağım. Şimdi bu paradigma değişiminde blockchain tabanlı bir yapıya geçtiğimiz zaman bunun insanoğluna vaat edebileceği müthiş bir özgürlük var ama diğer bir tarafta öyle bir risk var ki bunun merkeziyetsiz bir sistemde olursa böyle ama merkezi bir sistem olursa merkeziyeti olan SDR, şeyin IMF'nin dayatacağı SDR gibi vesaire gibi olursa bu korkunç, yani bizi izleyenlerin belki hiç, yani 1984 romanı var ya George Orwell'in, onun bile bin beteri korkunç bir dünyayı dönüştürme potansiyeli de var.
Tabii.
Çok büyük bir tehlike var yani insanlığın önünde.
Kesinlikle.
Merkeziyetli mi, merkeziyetsiz mi? Özgürlük meselesi. Oradan biraz açalım mı onu?
Tabii. Tabii açalım. Orada çünkü kripto paraların her biri aynı değildir. Bitcoin neden bu kadar ön plana geliyor? Merkezsizdir. Aynı anda her bilgisayarda mevcut dünyada Aynı operasyon her birinde aynı anda hem kaydediliyor hem onaylanması gerekiyor. Yani devasa bir kayıt sistemi var. Herkesin kendisine mevcut. Evet. Merkeze bağlı değil. Ve belirli bir kriptografik bir algoritmanın çözülmesinden yeni bir para oluşuyor. Bu yarış gibi düşünün bütün bilgisayar arasında.
Evet. Madencilik yani altın madeni gibi.
Madencilik deniyor.
Altın madenden altın çıkardıkça piyasaya,
Altın madeni kim çözüyorsa, kim daha iyi derine gidiyorsa, altını buluyorsa onun yeni Bitcoin'i oluşuyor. Merkezci değil. Yani orada bir Federal Reserve ya da Avrupa Merkez Bankası pat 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 ben basıyorum parayı istediğim gibi yapamıyor. İşte bu merkezsiz. Ve istediği kadar da olmuyor. Belirli limitle gittiği için sınırlı. Yani parasal sistemin itibarı paraların en büyük tehlikesi bir merkezin elinde, bir para hegemonyasının elinde ve istediği kadar basıyor. Bu basmak çok enteresan bir konu. Çünkü basıyor, basıyor, basıyor. Ne kadar çok basarsa senin cebinden çalıyor.
evet.
Çünkü enflasyon yaratıyor.
Hem enflasyon yaratıyor hem de yaratırken onun tahvil faizini sana ödetiyor.
Ya
Sen vergiyle ödüyorsun.
aynen. Sen vergi, enflasyon da insanlar üzerinden bir vergidir. Şimdi senin bu 100 liran, bugün gittiğimiz 100 lira alışverişimiz, bir yıl sonra aynısını almak için 120 lira gerekiyor. Yani senden 20 lira çalıyor cebinden ve kimse ağzını açmıyor. Bir hırsız gelse cebinden 20 lira alsa aman Allah'ım. Polis polis bağırırsın imdat diye, değil mi? Kimse açmıyor. İnsanoğlu işte ne kadar rasyoneldir diye soru işareti daha. Çok irrasyoneliz. Bu soyut konuları algılayamıyoruz insanlar olarak. Ondan bütün bu oyunlara maruz kalıyoruz biz insanoğlu olarak. Bu devasa bir oyundur. Bu çok derin bir oyun. O kadar derin ve genişliği var ki yani bunu anlatmak için kendi halinde çok uzun zaman gerekir ama basitçesini anlatabiliriz. Biz aslında temelini anlatıyoruz burada. Çok basit bir sistem. Sen buna bağımlısın. Neden biliyor musun? Sen kendi paranı basma izinin yok.
La Casa de Papel diye bir dizi vardı. O dizide Avrupa Merkez Bankası'nı soyguncular giriyor ama para falan çalmıyorlar. Bir hafta, bir süre için o darphaneyi ele geçiriyorlar ve orada para basıyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki biz soygun yapmıyoruz, kimsenin parasını çalmıyoruz. Onlar bu parayı basıyorsa biz de basarız kardeşim. O neye karşılık basıyor? Ve aslında o kadar da mantıklı bir şey sunuyor ki.
Tabii ki.
Diyor ki ve ayrıca biz bu parayı diyor piyasaya kazandıracağız. Reel piyasaya gidecek bizim bastığımız para. Biz Merkez Bankası'nın yaptığı gibi bunları bankalar arasında dolaştırmayacağız. Şimdi yani bir soygun, aslında soygun da değil yani.
Hı hı.
Çalınan bir şey de yok ortaya. Böyle bir fikir koyuyor ortaya. Aynen böyle bir sistem var. Amerikalı ekonomi uzmanı Mike Maloney bir cümleyle tanımlıyor bunu. The greatest scheme in the history of mankind.
En büyük sahtekarlık.
İnsanlık tarihinin en büyük sahtekarlığı diyor.
Evet.
Müthiş bir tanımlama.
Çok doğru, çok müthiş ve tanımlama ve size bir senaryo çizeyim şimdi. Nasıl olur da birden mesela dolar ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisi çöker? Çok basit.
Dedolarizasyon hareketleri başarılı olursa bu devletlerin, ben olacağını da düşünüyorum.
Olacak.
Dolar geri gidecek Amerika'ya. Kimse istemiyor. Ne olacak? İnsanlar paralarının değeri düştüğünü gördüğü için, tamam mı? Şimdiye kadar ne oldu? Çok para basıldı. Tutuyorlar ellerinde. Ne yapacaklar birdenbire? Harcamaya başlayacaklar.
Piyasaya düşük faizle sıfır faize verecek.
Piyasaya faiz, sıfır faiz. Zaten en büyük hatayı beklediğimiz hamleyi şimdi FED yapıyor. Birdenbire korkup faizi indireceğim diyor. Başladı, çöküş başladı. Şimdi para daha da çoğalacak. Bugüne kadar enflasyonu ihraç etti Amerika. Biz ekonomistler 2009'dan beri para basıyor bunlar. Bu para basılınca aslında kendi ülkelerinde bu kadar dolar olunca enflasyon olması gerekiyor derken gözümüzden şunu kaçırıyorduk. Bu parayı ihraç ederek bizim gibi ülkelere, doları borçlanan ülkelere ihraç etti enflasyonu. Ama para dönmeye başladı mı? Devasa miktarda Amerika'ya girdi mi? Enflasyon yaşar. Korkunç bir enflasyon yaşar ve size adımlarını anlatayım. Daha hiç düşünmediğiniz şeyler olur. Ellerinde çok enstrüman var. O para geliyor, enflasyon oluyor değil mi? Önce hareketsizlik olur resesyon olduğu için. İnsanlar harcamaz. Deflasyoner bir duruma en büyük korkudur. O fiyatların düşmesi aslında iyi gibi görünse de değildir ekonomide. Her şey ucuzlamaya başlar. Hiçbir şeyin kıymeti kalmaz. Servetlerin, evinizin değeri çöker, arabanızın değeri çöker. Ne tutuyorsanız varlıklarının değeri çökmeye başlar. O zaman ne yaparlar? Para basarlar, para basarlar, para basarlar. Harcayın, harcayın, enflasyon yaratarlar.
Harcasın diye.
Ne diyor Amerika yıllardır? Enflasyonu canlandırmak istiyordu değil mi? Aa, o canavarı bir canlandırırsınız. Bir de para geriye dönmeye başlarsa, canlanmazsa en sonunda şunu bile yapar. İnsanlar harcasın, tüketsin diye herkese vergi geri iadeleri yapar. Çok basit.
Evet, evet.
Dersen der son 5 yılda 150 bin dolar vergi ödedi, al geri iade ediyorum. Ne var ki bu? Hayali bir para.
Bastım verdim.
Hayal. Bakın bütün gününüzü, hayatınızı bu parayı kazanmak için harcıyorsunuz ya. Bu bir hayal. İsterse tak diye sana geri verir. 150 bin dolar verdim git harca der. Birden birileri harcamaya başlar ve fiyatların yükseldiğini görünce daha da hızlanır bu harcama. Birden bu saklanan paralar çıkar, tüketmeye başlarlar. Örnek var tarihten. 1923 yılındaki Almanya, Weimar Cumhuriyeti'nde aynısı yaşandı biliyor musunuz? 20'li yıllardaki ekonomik patlama, o ne kadar güzel gidiyor. Borç ödemesi gerekiyor savaş sonrası reparasyonları. Ne yapıyor? Para basıyor. Basıyor basıyor bir şey olmuyor diyorum diyor. Ve aynı anlattığım mekanizmalar Almanya'da olmaya başlıyor ve hiper enflasyon oluyor. Ya katrilyon marklar var. Bir ekmek alamıyorsunuz. İnsanlar kuyruklarda bu parayı, maaşlarını günlük alıyorlar. Eşleri kapıda bekliyor, partnerine parayı veriyor. Hemen gidiyor ki bakkaldan bir şey alıyor. Ekmek, süt alıyor çünkü bir saat sonra ben alamayacağım bunu.
Hiperenflasyon.
Benzerini Venezuela'da gördük.
Heh.
Pazarlarda tuvalet kağıdıyla meyve suyunu takas ediyorlar. Çünkü eve gidene kadar cebinde para eriyor.
Zimbabwe. Aynen. Venezuela şu an yaşıyor. Zimbabwe örneği var.
Zimbabwe'de oldu.
Bakın bu örnekler var. Bunlar realdir. Ve size bir şey daha söyleyeyim.
Filmin fragmanı değil mi bunlar?
Bunlar hepsi fragman. Biz fragman yaşıyoruz hepsi. Bunların hepsi olacak. Ama bakın bir gerçek vardır. Tarih hep tekerrürden ibarettir diyoruz ya. Aslında tarih hep hataların tekrarından ibarettir. Bu hatalar tarihte 7500'ün üzerinde yapılmış itibari para deneyimi. 7500 defa ve hepsinin sonunda itibari paranın değeri sıfıra dönmüş.
İstisnasız hepsi çöküyor.
Bu defa istisna mı olacak dolar?
Yine aynısını göreceğiz.
Aynısını göreceğiz. Çünkü bu sistem bir Ponzi'dir. Olduğu gibi bir titan sistemidir. Yıkması zaruridir, kaçınılmazdır bu sistemin. Ve onu yaşayacağız. Bunu biz anlatırken biliyorum şimdi insan ya ne anlatıyor, saçma öyle bir şey olur diye. Ya tarihi inceleyin lütfen. Tarihi inceleyin. Taiş meselelerini inceleyin Osmanlı'da. Nasıl bir para değerini kaybeder? Roma İmparatorluğu'nun asıl çöküşünün sebebi taiştir. Çünkü askeri genişlemesini finans edebilmesi için gittikçe parasında gümüş ve altın değerini düşüre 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 yüzde binde bire düşürüyor.
İçine bakır katıyor.
Bakıra çeviriyor, çinkoya çeviriyor. İşte aynısıdır, taiş yapılıyor.
Aynısı, evet.
Taiş yapılırken Osmanlı da aynısını yaptı zamanında. Bunlar tarihe bakın her yerde yaşandı. Ve hiçbir defa bu itibari para deneyimi pozitif bitmedi. Hep sıfırlan bitmiştir. Ha sonunda insanlık yok oluyor mu? Apokaliptik dünya batıyor. Hayır. Devrim yapılıyor, reform yapılıyor, yeni bir para sistemi çıkıyor. Ama o olay olurken çok büyük acılar yaşanıyor. Servet aktarımı yaşanıyor. İşte budur. Bunu anlayıp önlemeniz, hani bir önlem almanız lazım kendiniz için. Herkes kendisi için önlem alması lazım.
Evet. Tabii burada sadece yani bizi izleyenler veyahut da bu konular üzerinde okuyan, incelemeler yapanlar şöyle bir yanılgıya da düşebilir. Yani bütün dünyadaki bir tane büyük şeytan var, o da Amerika. Öyle değil. Bütün devletler aynı şeyin içerisine girmiş. Hepsi bunu yapıyor. Ha, o işi orada Amerika'da başlatılmış olabilir. Bu işin merkezi üssü orası olarak seçilmiş olabilir. Ama kimse de suçsuz değil. Adalet mülkün temelidir diye bir cümle var. Müthiş bir cümle. Yani devletin temeli adalettir. Bu sistem, yani fiat veyahut da itibari para sistemi tamamen adaletsiz bir sistem ve bu sistemi kim uygularsa temeli, mülkün temeli adaletse, siz de buna dönerseniz bu kaçınılmaz bir sonu var. Az önce senin burada söylediğin bu sistem çökecek, acılarla karşılaşacak insanlar, bunlar atlatılacak tabii ki.
Tabii ki atlatılır.
Alternatifler olacak. Ve yeni bir dünya karşımıza çıkacak. İşte insanlığın önünde en büyük sınav belki orada olacak.
Evet.
Merkeziyetli mi, merkeziyetsiz bir sistemle mi devam edeceğiz? Ve programın tabii sonuna geldiğimizde az önce arkadaşlarım uyarmıştı. Ben kaç dakika olduğunu da bir sorayım. Ona göre bir 2-3 dakikamız daha varmış. Çok güzel.
Hı hı.
O zaman bu konuştuklarımızla ilgili bir toparlama veyahut da eklemek istediğim bir şey varsa onları da.
Tamam. Eklemek istediğim şu var. Şimdi şu anda hep Amerika'yı suçluyoruz falan ya. Aslında yanlış.
Tabii.
Neden? Bizim çağımızın, modern çağının Amerika bu işte başıdır. Bu itibari para sistem dolarla, çünkü rezerv parası.
Evet.
Ama bu ilk deneyim kağıt para üzerine, kağıda basılarak bu deneyim 1375 yılında Çin'de oldu.
Çin'de Yuan Hanedanlığı döneminde oldu bu.
Heh. Ve çok kısa zamanda itibari paranın para basarak nasıl sıfıra gittiği orada bakabilirsiniz. Tarihten ilk bildiğimiz paranın kağıt parasındaki bu çöküşünü itibari para. Ama tağşiş sistemleri madeni paralarda, madeni paranın oluştuğundan beri olmuştur. Yani madeni parayla da oynanabiliyor. Ya ne yaparsınız? İçindeki değerli metal miktarını azaltırsınız ya da gramajı azaltırsınız. O kadar basittir bu işler. Ondan her zaman uygulamıştır. İnsan oğluna ne zaman para kudretini, basma kudretini verdiyseniz her zaman sonunda bir fiyaskoyla bitirmiştir. Bu bir realite.
Evet.
Bu sefer de farklı olmayacak.
Evet. Mesela tarihteki örneklerde Roma İmparatorluğu'nun, yani oradan çok örnek verilir. Başkalarından da verilir de hani o büyük çok örnek verilir ya, 24 ayar altın bastığı dönemler Roma Dinarius'a baktığımızda imparatorluğun veyahut da devletin en güçlü olduğu dönemlere denk geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir bakıyoruz 22 ayar çıkıyor karşımıza. 22 ayar ne demek? 12'de 1 oranında bakır katmış içine.
Aynen, aynen.
Ondan sonra 18 ayara düşüyor. Yine 12'de 1'ler artarak devam ediyor. 8 ayarlara kadar düşüyor. En sonunda altın içerisinde yok. Yani bu bakır katarak enflasyon ortaya koymuş. Ama tabii bu altın diskalifiye edildikten sonra 1971'de karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Ve şunu ekleyerek bitirelim belki de. Daha önceki örnekleri, bir sürü örneği var dedin ya. Bunların hepsi yerel denendi.
Bir sürü.
Çin'de yerel denendi. Almanya, Fransa, İtalya, Hollanda birçok örneği var. Ama ilk defa değerli izleyenler küresel bir deneyin içerisindeyiz. Ve bu diğerlerinden çok daha ağır küresel dünya çapında olacak. Diğerlerine benzemeyecek diyerek çok teşekkür ederim. Kaan Hocam ağzına sağlık.
Ben sana teşekkür ederim.
Güzel bir program oldu. İnşallah devam edelim yayınlara bu tür.
İnşallah.
Sonuna geldik programımızın. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.